Herkese selamlar. Dijital Rehber kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Xiaomi telefonlarda duvar kağıdı nasıl değiştirebilirsiniz? Hızlıca onu göstereceğim. Bunun iki yöntemi var. Öncelikle galeriden herhangi istediğiniz bir fotoğrafı yapmak ya da temalarda hazır bulunan duvar kağıtlarından herhangi bir tanesini yapmak. Önce galeriyle başlıyorum. Galeriye giriyorum. Buradan şu anda rastgele bir fotoğrafa giriyorum. Diyelim ki bu fotoğrafı duvar kağıdı yapmak istiyorum. Sağ altta gördüğünüz gibi 3 nokta var. Ona basıyorum. Ve karşıma çıkan seçeneklerde duvar kağıdı olarak ayarla diye bir seçenek görüyorum. Buna tıklıyorum. Nasıl görüneceğinin bir ön izlemesini bana gösteriyor. Uygulaya tıklıyorum. Ve bana soruyor, kilit ekranı olarak mı belirlemek istiyorum, ana ekran olarak mı ya da ikisi de mi? Ben ana ekranı seçiyorum şimdi örnek olması açısından. Şu anda duvar kağıdımız ayarlandı. Ana ekrana geliyorum. Gördüğünüz gibi şu anda duvar kağıdım o görsel oldu. İkinci yöntemde ise temalara gidiyoruz. Temaları açtıktan sonra üstte duvar kağıtları yazısı var. Ona tıklıyorum. Ve burada birçok farklı duvar kağıdı bulunuyor. Bunlardan herhangi bir tanesini de seçip duvar kağıdı ayarlayabiliriz. Örneğin ben bunu beğendim. Tıkladım üzerine. Burada sağa kaydırarak daha fazla da benzer duvar kağıtlarını görebiliyoruz. Hadi bu olsun. Aynı şekilde yine uygula deyip kilit ekranı mı, ana ekran mı onu seçiyoruz. Ben yine ana ekran diyorum. Ana ekranıma geldiğim zaman da değiştiğini görüyoruz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın.